Efendim merhabalar. Yeni bir Europa Universalis beş videosundan herkese selamlar diyorum. En son Osmanlı Devleti ile burada kalmıştık. Haçlı Seferi çağrısı vardı sevgili Aydın, Aydınoğullarından. Size sorduk. Dedik ki ne yapalım, katılalım mı katılmayalım mı? Katılın dediniz tabii ki. Başka bir şey çıkmasını zaten beklemiyordum açıkçası. <laughs> O yüzden kabul edelim abi. Kabul edelim. Bakalım başımıza neler gelecek. Şöyle bir karşı tarafın ordusuna bakayım. Evet. <laughs> Evet. Evet abi. Çok güzel. Harika. Maşallah, maşallah, maşallah. Bu kadar orduyla biz şimdi nasıl savunacağız? otuz beş bine karşı beş bin kişi. Ah ah. Yok ya, siz, siz bu devletin iyiliğini istemiyorsunuz abi. Siz bu devletin iyiliğini istemiyorsunuz. Bak bu devletlerle savaştayız şu anda. Kırmızı olarak gösteriyor etrafında. Gelsinler bakalım, gelsinler. Savunmaya çalışırız. Şöyle toplayalım seferberlerimizi. beş bin altı yüz kişiyle ne yapacaksak. Bu arada ahilere karşı ilhak savaş sebebimiz varmış. Ama güvencemiz olduğu için bunlara savaşamıyoruz şu anda. Dostlar, avamlara verdiğimiz toprak, toplum toprakları ayrıcalığını kaldırıyorum. Çünkü burada gördüğünüz gibi sıfır nokta yirmi ademi merkeziyetçiliğe götürüyor bizi. Bu çok fazla. Biraz stabilitemizi etkileyecek ama yapacak bir şey yok. Ee, bunları düşürmemiz bizim için daha iyi olacaktır. Mümkün olduğunca bizi merkeziyetçiliğe götüren şeyleri tercih etmemiz gerekiyor. Mesela, e, buradan da belki bunu kaldırabiliriz. E, bunlara zamanla bakacağım ve hangisini kaldırmak bizim için daha yararlıysa onları kaldıracağım. Şimdilik bununla bir başlayalım. Mesela şu anda sıfır nokta otuz iki ademi merkeziyetçiliğe gidiyoruz. Bu iyi değil. Merkeziyetçiliğe gitmek bizim için daha iyi. Yönetim gücümüzü arttıracağız. E, yakınlık maliyetimizi düşüreceğiz. Bu da daha çok bizim başkente olan mesafelerini kısaltmamızı yarayacak diğer şehirlerimizin. Yani kontrolümüzü arttıracak. Evet, bereketli hasat geldi abi. Çok güzel. Huzursuzluğumuz düşüyor ve yiyecek üretimimiz artıyor şehirlerimizde. Şöyle Bizans'la bir ilişki kuralım bakalım. Bir para isteyelim. Verecek mi? Ne oldu? Bizans sarayına kısa bir süre önce gönderdiğimiz ulak geri döndü. Elinde ise bir zamanlar kudret olan mektup var diyor. Birisi Osmanlı Beyliği'ne taşınmış. Bu adam Osmanlı Bey-, Beyliği'ne gelmiş. Neden bize geldi ki bu, anlamadım. Bize diplomat gönderdiler. Biz para istedik. Saray mensubu gönderdiler. Allah Allah, çok ilginç. Neyse, kabinede kullanırız <laughs> belki. Bir işe yarar inşallah. Bu arada Haçlılar gelmedi dostlar. Bekliyoruz hala. Orduları da kaldırdık. Burada bekliyoruz ama gelen giden yok. Bu arada mal üretimlerini otomatiğe verdim. Pazar ve ticaret otomatikte dostlar. Herhangi bir ekleme yapacağım zaman buradan kendim elimle yaparım zaten. Yapıları vermiyorum sadece. Burada yapılardan, buradan karlı olan yapıları kendim elimle basabilirim. Mesela İznik'e, İzmit'e basabilirmişiz. Hatta Bursa'ya bassak bak dört dukaya da kadar kar sağlıyor. Şöyle bir tane Bursa'ya basayım ben. Onun haricinde geriye olan şeyleri çok da fazla kendiniz kontrol etmenize gerek yok. Çünkü bir anlamı yok maalesef. Çok fazla uğraşmanız gerekiyor. E, çok fazla uğraşmaya hiç de gerek yok. Zaten otomatiğe verdiğiniz zaman çok rahat bir şekilde mal üretimini yapıyor. Mesela ipek falan bunları basıyor yani yapay zeka. En karlısı hangisi ise. O yüzden çok da önemli değil. Burada avamları biraz üzeceğiz ama yüzde iki mutlulukları şu anda. Çıldırıyorlar, fıttırıyorlar. <laughs> Bayağı isyan ediyorlar şu anda ama hadi hayırlısı bakalım. Ya yüzde bir olduğu için çok da problem değil yani. İster, isterse sıfır olsun yani. Zaten sıfıra da yaklaşmış. Ya çok da önemli değil ya. Yüzde bir gücü olan bir zümre yani. Evet, bir çiçek hastalığı geldi ülkeye yine. Evet, çiçek hastalığı da bu arada sıkıntı. Bak nasıl yayıldı gördün mü? Çok hızlı yayılıyor ya. Çok hızlı yayılıyor. Baksana bir kırk K götürdü yani. Çiçek hastalığı bu zamanlarda büyük sıkıntı dostlar. Vallahi kırk K'mız gitti. Geçmiş olsun. Evet, bir on beş yirmi K'da böyle gitti. Çok fazla gitti ya nüfus. Daha kara veba gelmeden başımıza neler geldi. Evet, Rönesans çağı başlıyor. Hadi bakalım. Buradan askeri alacağım tabii ki. <laughs> Yani Osmanlı oynadığımız için askeriden yürüyelim. Şöyle yenilik yayılması, yapımızı, bunları alacağım. Yenilik benimseme maliyetini düşürelim. Böyle yavaş yavaş gidelim. Ülkemizde bira ihtiyacı varmış garip bir şekilde. Tamam, birahane yapalım abi. Halkımız bira içmek istiyorsa yaparız abi. Yapacak bir şey yok. Ne yapalım? Evet, profesyonel ordular Paris'te çıktı ortaya. Yavaş yavaş bize gelir oradan. Onu da benimseriz. Bankacılık da Cenova'da çıktı. Çok güzel. Rönesans'ta Cremona'da çıktı. Cremona neresiymiş? Ha, Milano'da çıkmış. Okey. Bu arada Kareseleri e, casusluk ağı oluşturuyorum şu anda. Bunlara bir savaş sebebi oluşturur. Ondan sonra da dalarız. Kareseleri alırız. Evet. Haçlı seferleri gerçekleşmedi. Gelmediler. Beyaz barış yaptık. Korktular kardeşim, korktular. Gelemediler. Bu arada benim üç yüz manpower'ım var. Şöyle asker basabilirim biraz. Düzenli askerlerden bahsediyorum. Şöyle bir iki tane er basalım. Bir tane de atlı basarız zırhlı. Hatta belki iki tane bile basabiliriz yani. Neden olmasın ki? Menteşeoğullarına yetmiş beş casus ağı kazanıyormuşuz. Aslında bunu alabiliriz ya. Ordu geleneği de veriyor. Prestijden ziyade olabilir. Ama Menteşeoğulları çok aşağıda ya. Bence bunları alacağımıza biz bunu alalım. Aynen, prestij alalım. Yavaş yavaş gidelim. Daha Germiyanoğulları var. Germiyanoğullarına savaş ilan etmemiz lazım. Bu arada biz burjuvalara yol yapım hakkını verdik mi? Para basma kontrolünü vermişiz. Aa, burjuvalara yol yapım hakkı vermemişiz. Bunlara yol yapım hakkı verelim ya. Yol yapım hakkı çok önemli bak. Merkeziyetçiliğe de götürüyor bizi. Biz bunu nasıl unutmuşuz ya? Aa, hemen verdim hemen. Şöyle bir tane zırhlı süvari basacağım. Param yetmiyor. Param yetmiyormuş. Evet, şimdi gelmiş olması lazım. Evet, bir tane şöyle zırhlı süvari basalım. Kaç kaldı? yetmiş. Bir tane daha basarız bu arada. Hatta ben şunu şey yapsam daha iyi olur ya. İlave diyelim. Daha tecrübeli çıkarsın askerleri. Daha iyi olur. Avam asiler <laughs> çoğalıyor abi. İsyan edecekler. Ama hiç memnun etmedik onları. Haklılar yani. Yapacak bir şey yok. Hiç memnun etmedik. Baksana.
yüzde bire düşürdüm yani bunların şeyini. Aslında bunlara bir para yedirsek, sevindirsek garibanları iyi olacak da. Abi etkinlikler de hep böyle avamları şey yapacak şekilde, üzecek şekilde geliyor. Neyse, yapacak bir şey yok. Karasilere şöyle savaş sebebi oluşturalım. Oluşturamıyorum. Aa, bunları oluşturamıyorum. Ticaretle ilgili şeyler var sadece. O zaman mecbur buradan yapacağız artık. Evet, şöyle hak iddiasında bulunalım Karasilere. Vilayet üzerindeki iddialardan iyi ilişkimiz varmış. Bir hakaret edelim. Şöyle bir hakaret mektubu görelim. Diyelim ki senin annen tavşan gibi ürerken baban ayyaş gibi içerdi. <laughs> Arancılık yaptık biraz Karasilere. Evet, diplomatımız döndü. Şöyle tekrar gönderiyorum. Bu arkadaşlara girdim. Yanında Aydınoğulları da geldi. Gelsin. Gelsin. Seferber niye bu kadar az topluyorum ben ya? Aa, şeyden dolayı sanırım. Avamların gördüğünüz gibi yüzde bir olunca şeyleri, bunlar gelmiyorlar herhalde. Yani ordumuzun büyük çoğunluğu köylülerden oluştuğu için, bunlar da mutsuz olduğu için savaşa gelmiyorlar anladığım kadarıyla. Ama sıkıntı yok. üç dört K'yla da biz, e, döveriz ya. Yani no problema. Evet. Şöyle birleştirelim. Dengeleyelim. Şöyle girelim bakalım. Evet, ilk savaşımızı yapıyoruz. Bakalım nasıl olacak. Oo, çok iyi vuruyoruz bu arada. Çok deli dehşet vuruyoruz ya. Çok iyi. Abi bu oyunda düzenli askerler inanılmaz önemli ya. Gerçekten düzenli askerler çok önemli beyler. Ben adamlardan beş yiyorum. Adamlar benden on iki on üç yiyor yani. iki üç kat daha fazla vurabiliyoruz şu anda. Çok güzel. Evet, bu taraf çöktü şimdi. Sağ kanatları çöktü. Sağ kanatları çöktüğü için on kat, on beş kat, yirmi kat daha fazla yemeye başlıyorlar. Evet, parlamento geldi dostlar. Şöyle parlamentoda yüzde elli iki varmış. Şunu hemen alalım. Ee, buradan bir kanun değişikliklerine bakacağım. Şöyle güç dağılımından hükümdarı destekli alabiliriz. Çünkü şu anda geleneksel dağıtımdayız. Ee, ademi merkeziyetçiliğe götürüyor bu bizi. Bunu istemiyoruz. Aynı zamanda yönetimimizin gücünü düşürüyor. Buradan hükümdarı destekle vereceğim. Hem maksimum vergimiz artacak, devletten aldığımız, zümrelerden aldığımız. Hem de yönetim gücümüz artacak. Üzerine bir de ademi merkeziyetçilikte sıfır nokta on kalkacağı için bizi merkeziyetçiliğe daha çok taşıyacak bu. Şu anda merkeziyetçiliğe doğru gidiyor muyuz? sıfır nokta sıfır iki ademi merkeziyetçiliğe gidiyor şu anda. Kabine üyelerimizden bir arkadaşı, mesela şu asimile eden arkadaşı toplumsal değerleri değiştir deyip merkeziyetçiliğe tıkladığımız zaman dostlar, e, şu anda gördüğünüz gibi artık sıfır nokta on altı her ay merkeziyetçiliğe doğru gidiyoruz. Merkeziyetçilik bize ne veriyordu? yüzde elli yönetim gücü veriyordu full olduğunda. E, ve yakınlık maliyetimizi düşürüyordu. Diğerleri çok da önemli değil ama onlar da güzel tabi. Maksimum savaş yorgunluğu ve casuslukla mücadele. Bunlar da güzeldir. Merkeziyetçilik iyidir ya. Merkeziyetçilik her zaman iyidir. Evet, yüzde seksen yedi olduk bile. Çok hızlı bir şekilde. Bu arkadaşları yurtluk yapabiliyor muyuz? Yapabiliyoruz. Tamam, bunları yurtluk yapalım. Paralarını alalım. Şuradaki tahkimatları yıkabiliyormuşuz Aydınoğulları'ndaki. Yıkalım. Daha onunla uğraşmayalım sonra. Bir de Karesiler Aydınoğulları ile olan tüm anlaşmalarını iptal eder demiş. Onu yapalım. Germiyanlarla olan anlaşmalarını iptal etsinler. Aynen. Şöyle, ah yanlış yaptık. Heh, şöyle bir anlaşma iyi gibi ya. Tamam. Karesiler artık bizim yurtluğumuz oldu. Güzel abi. Seferberleri dağıtabiliriz. Bu arada buradan Bir tane daha zorlayabiliriz aslında ya. Buradan bir tane daha zorlayabiliriz. Bak yüzde yirmi bir diyor. Profesyonel ordu ilerlemesi biraz zayıflıyor ama bir deneyelim. yüzde yirmi bir buradan aldık. Şunu da alırsak ama bu da ruhbanlardan vergi alamıyoruz ya. Şunu alalım, bir aristokrasiye destekleyelim. Yok, yetmiyor. Bir bekleyelim, daha yüz elli dört gün var. Belki bir, e, etkinlik gelir. Etkinlikle birlikte alabiliriz belki bir. Bir kanun daha geçirebiliriz belki. Evet, destek kaybettik şansımıza. Kötü oldu. Aa, çok güzel. on yıl boyunca merkeziyetçilik yönünde sıfır nokta yirmi kazanıyoruz. Soylu zümremiz biraz, e, sinirleniyor ama sıkıntı yok. Divan içinde yüzde yirmi beş destek geldi abi. Çok güzel. Bunu alalım. Ne veriyor? Bir tane şa-, şehir parlamentosu veriyormuş. Burjuvaları güçlendiriyormuş. Güçlendirsen hiç önemli değil. Şöyle kanun değişikliğine tekrar geldim. Mesela burada köylü seferberlerdeyiz şu anda. Bu bizi niceliğe doğru götürüyor. Nicelik bize ne veriyor? Nicelik ordu bakımını düşürüyormuş. Olası ön cepheyi arttırıyormuş. Ordu önceliğini düşürüyormuş. Birimin yiyeceğini şey yapıyormuş. Bence niteliğe gitmek daha mantıklı bu arada. Ama ondan önce bir ekonomik olarak bir şey yapabiliyor muyuz? Ona bir bakalım da. Ee, mesela madencilik kanunu şu anda soylu kontrolündeymiş. Aristokrasiye ilerletiyor bizi. Bundan mesela burjuva kontrolüne geçebiliriz. Plutokrasi ve sermaye, sermaye ekonomisine yönlendiriyor bizi. Bu daha iyi olabilir. Evet. Bunu alabiliriz. Bunu alacağım aynen. Çünkü aristokrasiyi de kırmamız lazım. Şu an sıfır nokta on altı oldu. Bunu da yavaş yavaş plutokrasiye kaydıralım. Burjuvaların güçlü olması daha iyi ya. Burjuvalar güçlü olsun. Burada da geleneksel ekonomiden ziyade sermaye ekonomisine ilerlemek bence çok daha iyi olacaktır. Çünkü genel olarak üretim verimliliğini arttırıyor yüzde yirmi. Bu da gayet iyi bir rakam. Evet, kara veba ortaya çıktı. Şikaşin'de. Altın Ordu'da. Yapacak bir şey yok abi, bekleyeceğiz. Azdan az çoktan çok gider. altı yüz elli bin nüfusumuz var şu anda. Çok gideceğini düşünmüyorum ya. Osmanlı da çok fazla etkilenmiyor bu arada. Bir Bizans'a saldıralım artık ya. Onlardan güçlüyüz çünkü. Çok net bir şekilde. Diplomatımız yokmuş ama. Hemen bir diplomat lazım bize çok serisinden. Şöyle fullleyelim diplomatı. iki dakikada bir, evet bir tane geldi. Şöyle vilayet üzerindeki iddialardan baksana abi, çok güçlüyüz onlardan. Kullanalım bu fırsatı. Saldıralım. Kara veba gelirken bunu yapmamız biraz sıkıntı oldu tabi maalesef. Ama yapacak bir şey yok abi. Şöyle bütün ordumu Adapazarı'nda toplayayım. on iki istikrar geldi bu arada etkinlikten. Çok güzel. Biraz köle de kasıyoruz bu arada. Hristiyan olduğu için bunlar. Evet, İstanbul'a oturdum bakalım. Kaç seneye kuşatırız şimdi kim bilir. Bu arada donanmaları da çıkartalım şöyle. Bu arkadaşları da şöyle yönetimden birini verelim donanmanın başına. Şöyle ikmali de açacağım. Kuşatmayı alacağım. Yardımcı olabildiği kadar olsun. Bu arada Bizans başkalarıyla da savaşta. Kimle savaşta şu anda? Napoli ile savaşta. Sırp'la savaşta. Oo. Gelen geçen girmiş bunlara. Güzel zamanda saldırdık. Bayağı zayıflar. Şöyle avamlara biraz para vereceğim dostlar. Çok sinirliler çünkü. Biraz mutlu olsunlar. Bak avamları mutlu ettikten sonra seferber sayım iki bin üç yüz arttı. Avamlar mutsuz olunca seferber sayımız çok düşüyor.
Maalesef. O yüzden biraz lazım abi. Avamları mutlu etmek de gerekiyor. Güzel, bizim yurtluklar iyi iş yapıyor bu arada. Baksana abi. Kaç K ordu çıkardılar ha. Evet, kara veba geldi ülkeye. Tam da savaştayken geldi. Bakalım ne olacak. Şu anda orduyu vuruyor abi. Of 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 of. Çok fazla insan ölüyor şu anda ya. Abi çok fazla insan ölüyor. Ne yapacağız? Bak bin, bin insan öldü bile ya şimdiden. Kuşatmayı devam ettiremeyeceğiz galiba böyle. yüzde yirmi birdeyiz ya. Hadi lan. Hadi lan. Oğlum üç bin yedi yüz kaldı. Hadi lan. Eyvah eyvah eyvah. Eyvah eyvah eyvah. Mahvolduk ya. Mahvolduk ya. Ya şu kuşatmayı bitirseydik bari be kardeşim. iki bin kişi öldü ordudan. beş bin kişiydik. Şu anda bir durdu üç bin dört yüzde. Bakalım ne olacak. Ya yüzde yirmi bir de çok oyalandı ya. Bakayım şöyle bir. Evet, kasıp kavuruyor tabi her yere kara veba. Şu anda tüm dünyaya yayıldı. Ben bir sarayı karantinaya alabilirim aslında. En azından bizim sultan multan ölmesin ya. Aynen, bir sarayı karantinaya aldım abi. iki bin dokuz yüz ordum kaldı burada. <laughs> Yine de kuşatmayı devam ettiriyoruz. iki bin dokuz yüz kişiyle. Merkeziyetçiliğe kaydırır diyor. Bunu alabilirim bu arada kankam. Aldım aldım, bunu aldım. Abi sultanımız ölmesin diye karantinaya aldık. Sultan öldü ya. Ah be. Yeni beyimiz nasılmış? Yani çok da iyi değil kendileri. Şöyle soylulardan biriyle evlendireceğim. Etrafta siyasi evlilik yapabileceğimiz kimse yok. Abi hadi bitir artık. yüzde yirmi birde elli defa döndü. Bitmiyor, bitmiyor kuşatma. İstanbul'u almak istiyorum bu savaşta. Bu kadar uğraştık. Bari İstanbul'u alalım. Biraz erken bir İstanbul fethi oldu ama bence yapabiliriz. Bir iki yüz K falan nüfus kaybettik. Ordudan çok gitti ama beş K vardı. iki bin yedi yüze kadar düştü. Ordudan çok kaybettik abi. Şuradan zorunlu hizmete doğru gideceğim. Buradan üretim verimliliği, ticaret kapasitesi ve yenilik yayılmasına gidelim. Aylık prestij ve aylık meşruiyete gidelim. Oradan kabine verimliliğini alabiliriz. Şimdilik bunları yapsa yeterli. Haydi, haydi alın artık şu İstanbul'u. Haydi. Evet, yine parlamento geldi bu arada dostlar. Şöyle şunu alalım. Parlamentoda bakalım geçirebileceğimiz bir, e, kanun var mı? Burada şu anda feodal idaredeyiz. Bunu merkezi konseye alabiliriz. Merkeziyetçiliğe doğru götürecek bizi sıfır nokta on. Kabinemiz daha verimli olacak. Biraz da aristokrasiye götürüyor. Ama şimdilik merkeziyetçiliği fullemek adına bunu yapabiliriz bence. O yüzden bunu aldım. Evet, sonunda. Sonunda İstanbul'u fethettik. Sonunda abi. Çok şükür. <laughs> Alabiliyor muyuz İstanbul'u? Alabiliyoruz. Şöyle şuraya kadar alsak aslında yeterli olur bize. Biraz da para versen. Bir de bir savaş tazminatını alabilirsek senin. Evet, bir savaş tazminatı da alalım. Hatta şuraları verebiliyor mu? Buralarla bir daha uğraşmayalım. Şu küçük yerlerle. Buraları da ver. Aynen. Aynen aynen aynen. Hatta şurada kalem vardı, onu da ver. Hatta buraları birleştirelim. Evet, şöyle bir anlaşma. Kim kızıyor bize? Vallahi çok da kızmıyorlar aslında. Biraz daha dövebiliriz ha. Şöyle adaları madaları veriyor mu? Adaları da veriyor. Adaları da alalım. Tamam ya, çok da almaya gerek yok. Aynen böyle güzel. Şöyle bir anlaşma dostlar. Güzel. Tertemiz. Patrikhaneleri lağvetmeyelim ya. Fatih'in yolundan gidelim. Kalsınlar buralar. Ne veriyorlar bize? Aylık dini nüfus mu azaltıyor?
Olsun. Zındıklara hoşgörü. Ver, ver. Tamam. Evet. Böylece İstanbul'u fethetmiş olduk dostlar. Hayırlı uğurlu olsun. bin üç yüz kırk dokuzda yüz yıl önce bu arada İstanbul'u fethettik. Bayağı erken oldu. Hemen ordularımızı lağvedelim. Evet, dünyanın arzuladığı şehir etkinliğimiz geldi. Tabii ki Osmanlı'nın başkenti İstanbul'dur abi. İstanbul'a taşıdım başkenti. Hemen şöyle bütünleştirmemiz lazım. Şuraları bütünleştirelim. Ee, bu ne? Daha Bolu'yu falan biz bütünleştirmemişiz ya. Böyle bir şey olabilir mi? Şöyle Bolu'yu bütünleştirelim hemen. Göçü teşvik ediyormuş bu arkadaş. Göçü teşvik etmesin. Ee, şöyle şurayı bütünleştirelim. Hızlı bir şekilde bütünleştirelim buraları. Böyle Bulgaristan Krallığı'nı da yeni rakibimiz ilan ettik. Şimdi İstanbul'u başkent ilan ettiğimiz için tabii burada kontrolümüz artık, e, yavaş yavaş düşecek Bursa'da. sıfır elli sıfır elli düşüyor ama İstanbul'da da artacak sürekli. Aylık değişim beş diyor. Ya İstanbul daha güzel bir başkent olur bence ya. Hem deniz erişimi falan da var. Daha iyi. Devlet korsanlığını çıkartalım mı diyor abi. Yok be, gerek yok bence. İskele falan da yapmaya gerek yok. Burjuvalar memnun olsun biraz. Bizim için kafi. Ruhban İmparatorluğu neymiş ya? Ha, Bizansların ruhban isyanı bu. Bunlara savaş ilan edemiyoruz ama değil mi? Aa, isyancılara savaş ilan edemiyoruz. İlginç. Savaş ilan edebilmemiz lazım aslında. Çok garip. İlla kazanmalarını beklememiz gerekiyor şu an. Evet, şöyle İstanbul'a çavuşluğumuzu da yapalım hemen. Evet, şimdi Germiyanoğullarını bir hak iddiasında bulunalım. Şöyle Germiyanoğullarına da bir girelim. Vilayet üzerindeki iddialardan. Aynen öyle. Bunları da bir yurtluğumuz yapalım abi. Evet, güzel vuruyoruz. Çok güzel, çok güzel. Gayet iyi. Evet, yüzde yüze geldik. İkisini de yurtluk yapabiliyoruz mu acaba? Aydınoğullarını ve Germiyan'ı yapabiliyoruz. Çok güzel. Para da alalım. Ne kadar veriyorsun? Ne kadar verebiliyorsan. Tamam. İkisini de yurtluk aldım dostlar. Evet. Hem Aydınoğulları hem Germiyanoğulları Osmanlı Beyliği'ne katıldılar an itibariyle. Güzel oldu. Ve profesyonel orduya da geçtik. Tertemiz. Harika. Şimdi sıra Saruhanoğulları'nda. Ama önce biraz para biriktirmemiz lazım. Çok fazla fetih yaptık bu arada. Bir de bunları biz yurtluk alıyoruz böyle ama bunlar bize ekstra, e, masraf olarak geri dönüyor. Diplomatik harcamalarımız artıyor sürekli. Annekslesen ayrı bir dert, yurtluk alsan ayrı bir dert. Bilmiyorum. Mesela şuradaki Alaşehir'i, e, sevgili Aydınoğullarına ya da Germiyan'a da verebiliriz. Aydın'a verelim ya. Şöyle aynen şurayı verelim. Zaten burada kontrolümüz yok, bir şeyimiz yok. Gerek yok yani bizde kalmasına. Hatta şu adaları da belki Karesilere verebiliriz. Aynen şöyle adaları da Karesilere verdim. Oraları da Karesiler yönetsin. Şurada bir minik daha yer var. Orayı da Aydınoğullarına verelim. Şurası. Evet. Tamam, böyle daha iyi. Evet, ülkede kontrolümüz şu anda bu şekilde. Buralar tabii yavaş yavaş düşüyor. Ee, düşmesi durmuş. İznik'in durmuş mesela. Burası, burası hala düşüyor. Biraz uzak olduğu için.
Buraya aslında bir yol şöyle İznik'e doğru yapılabilir bence. Gerçi yol yapım haklarını verdik burjuvalara. Onlar da yapıyorlar ama biz de böyle ufak tefek dokunuşlarla, e, bir şeyler yapabiliriz. Şöyle İzmit'e bir tane basarız. Bir tane Üsküdar'a basarız. Buraları komple yol yaparız ya. Gelibolu'da deprem oldu abi. Harika. Ee, bir altmış duka harcayıp aslında buraya biraz asker gönderip şey yapabiliriz. Çünkü refah yüzde elli azalıyor bunu tıklarsak. Çok fazla. Biraz para verdim ya. Biraz para verdim. Çok kötü etkilenmesin. Baksana abi çok kötü oldu ya. Düzelir diyelim inşallah. Şöyle ahilere zındıklardan kurtul savaş sebebi açabiliyormuşuz. Açalım. Evet, yine parlamentomuz geldi. Çok güzel. Medeni kanuna geçebiliriz. Merkeziyetçilik yönüne sıfır nokta on veriyor. Şu anda sahip olduğumuz şeriat kanunuymuş. Ee, din değişim hızını falan arttırıyor ama ruhbanları çok güçlendiriyormuş bu. Yasama verimliliği vermesi ve merkeziyetçilik yönüne gitmemiz çok daha iyi. Medeni kanuna geçtim o yüzden. Şu an merkeziyetçiliğe doğru geçtik bu arada. Ademi'den tamamen çıktık. Artık merkeziyetçiliğe gidiyoruz. Yavaş yavaş yönetim gücümüz artacak dostlar artık. sıfır nokta otuz otuz gidiyoruz. Gayet güzel. Çok erken geçtik bu arada. Daha bin üç yüz elli yılındayız. Çok hızlı olacak her şey. Güzel. Daha şimdiden yüzde otuz oldu bile yönetim gücümüz. Şöyle bir İstanbul'a Hükümdarlık Sarayı da yapıyorum dostlar. Hükümdarlık Sarayı bize yönetim gücü ve kabine verimliliği veriyor. Bunu yapabildiğimiz her yere yapacağız. Gördüğünüz gibi buralara yapabiliyormuşuz. Biraz, e, tuzlu bir bina ama çok da önemli bir bina. Bunları yapacağız dostlar. Bu arada aslında Karaman'ı annekslesek çok da güzel olur. Bunun Konya'da, e, altını falan vardı ya. Üzerine gelince ipek var görünüyor ama etkinlikte altın madeni var falan yazıyor. Acaba biz alınca mı altın çıkıyor buradan bilmiyorum. Evet, kara veba bitti. altı yüz otuz bin nüfusumuz var şu anda. Yani yedi yüz bin, altı yüz bin falandık yine bu arada. Çok fazla kayıp yaşamadık. Güzel oldu. Osmanlı'yı çok etkilemiyor gerçekten. Ben Kastilya ile oynamıştım mesela. iki buçuk üç milyon neredeyse nüfus kaybetmiştim. Osmanlı çok fazla etkilemiyor. Bizans koalisyon kurdu bize karşı. Kur kardeş kur. Kimi çağırıyorsan onları da döveriz. No problem. Evet, ahilere savaş sebebi oluşturduk. Şöyle zındıklardan kurtul diye bir savaş açacağız ama ateşkestiyiz ya. Bunlarla biz niye ateşkestiyiz hala? Bitmesi lazım şimdiye kadar. Allah Allah. He, bunlar Aydo-, Aydınoğulları Savaşı'na gelmişlerdi değil mi? Tamam, şimdi hatırladım. Okey. Çıtırdan biraz da kadırga yapıyorum dostlar. Şöyle bir dokuz on tane basalım. Kadırgamız da olsun hazırda. Evet, Saruhan'a direkt savaş sebebi olmadan gireceğim abi. Yani biraz bize uzlaşmazlık verecek ama girsek mi ya? Bilemedim ki. Savaş sebebi oluşturamıyorum çünkü bunlara. Ticaret savaş sebepleri var sadece. Normal bir savaş sebebi yok. Ah, buradan da almak istemiyorum. Ya da alalım ya. Hadi buradan alalım. Boş yere şimdi uzlaşmazlık yemeyelim. Oradan alalım, öyle girelim abi. Oportunist talepler. Bizans'a karşı bir şey gönderdik. Bize hakaret etti Bizans. Evet. Bizans bize hakaret etti abi. Bize hakaret ettiğiyle girersek yüzde elli şey alıyormuşuz. E o zaman Bizans'a da alalım. Kime niyet kime kısmet.
<laughs> Kime niyet kime kısmet abi. Yani ben burada Anadolu'yu toplayayım diye düşünüyorum. Adam bana hakaret ediyor durduk yere. E sen misin bana hakaret eden kardeş? Bedelini ödeyeceksin o zaman yani. Kim geldi senin yanında bakayım? Epir'le Eflak gelmiş. Gelsinler bakalım, onlar da gelsin. Topunuz birleşin bakalım. Güzel, bir yandan da esir geliyor bunlarla savaştıkça. Evet, bu elemanlar bize askeri geçiş vermiyor. Kaldık böyle. Bizans'ı işgal ettik ama geçemiyoruz. Bunlar alırlarsa o şekilde geçeriz. Öyle döveriz bunları artık. Çıkartma falan da atmak istemiyorum hiç. Atsam mı ki? Mesela şuraya bir çıkartma atabiliyor muyuz? Bir bakalım. Yok abi, atamıyoruz ya. Sıkıntı yok. Böyle bekleriz. Bir şey olmaz. Evet, şöyle orduları bindirdim. Bakalım götürebileceğiz mi? Şöyle çıkartma atmayı deneyeceğim dostlar. Bakalım ne olacak. Attım valla. Pek de bir şey olmadı gibi. Burada da kale varmış galiba. Kale varmış ama kapalı herhalde. Şurada kale görünüyor. Ha, tahkimat yok diyor. Kapattılar mı acaba bu elemanlar burayı? Kale var görünüyor çünkü ama direkt aldık. Okey, sıkıntı yok. Benim için fark etmez. Aldık mı aldık, önemli olan o. Evet, şöyle Epir mi oluyor burası? Epir oluyor galiba. Epir'e de çıkartmamızı attık dostlar. Bu arada parlamento gelmiş yine. Parlamentodan bu sefer mesela şunu geçirebiliriz. Çiftçileri biraz fonlayabiliriz. Vergi de talep edebiliriz aslında ama şu, bu bayağı iyi geldi bana ya. İpek çiftlikler bin işçi istihdam edebilir diyor. İpek çiftlik bizde bayağı var dostlar. Refahı falan bayağı yükseltiyor. Ee, özellikle Konstantiniye'de bunu vermesi çok iyi. O yüzden bunu direkt geçireceğim. Hiçbir şey almayacağım. Zaten bir şeye ihtiyacımız yok. Para konusunda iyiyiz. Kanun, istediğimiz bütün kanunları geçirdik. Merkeziyetçilik yönünde sıfır nokta kırk iki ilerliyoruz her ay. Yani çok iyiyiz şu anda. İyi gidiyoruz. O yüzden o kanun, e, parlamentodan o, e, şey geçsin. Ne, ne deniyor buna? Bu mesele geçsin. Bu konu geçsin. Artık yasa mı denir? Ha, yasa daha uygun ya. Aynen. Bu yasayı geçirelim artık. Evet, divan onaylandı. Bunu da geçirmiş olduk böylece. Güzel oldu. Temel desteğimiz şu anda yüzde on sekiz bu arada. Yönetimin gücünden dolayı. Bayağı iyi. Evet, yıllar süren Epir kuşatmasından <laughs> sonra sonunda düşürdük. Şuraları da hızlı bir şekilde kuşatalım. Çok uzun sürdü bu savaş. Alabildiğim kadar savaş skoru alacağım, sonra çıkacağım. Eflaz'a gidemiyoruz zaten. yüzde altmışa ulaştık dostlar. Daha fazlası da çıkmıyor. Yapacak bir şey yok. Zaten yeter bu arada. Öyle çok da fazla bir şeye gerek yok diye düşünüyorum. Şöyle para alalım. Edirne ve Çanakkale'yi komple alalım. Şöyle alsak bize günahı ne olur hocam bunun? Çok da bir şey olmaz diyor aslında. Şöyle komple yutsak buraları. Yani Bizans'ı komple yok etsek ne olur mesela? Ya bir şey söyleyeyim mi? Çok da sıkıntı değil bu arada. Biz Bizans'ı burada yok edelim. Yani en azından Balkanlardan atalım bunları ya. Aynen. Bu şekilde bir anlaşma yapıyorum dostlar. Bizans'ı komple attık buradan abi. Şimdi buranın bütünleştirmelerini yapalım hızlıca. Buraları komple bütünleştiririm ben. Ee, burada bir vasal daha salmaya gerek yok diye düşünüyorum. Yani kontrolümüz evet çok zayıf olacak ama yavaş yavaş artar diye düşünüyorum dostlar. Evet, Sırbistan koalisyon kurdu. <laughs> Katılsınlar katılsınlar, sıkıntı yok. İstedikleri kadar katılabilirler abicim. Hiç problem değil. Şu ahilere girebiliyoruz mu? Savaş sebebimiz gitmiş bunlara da, harika. Evet, Güzatların gücünü yüzde otuz beşe kadar düşürdük.
Gayet güzel. Avamlar yüzde sıfır şu anda. Bunlardan herhangi bir şey aslında çıkartabiliriz de. Hepsi de işimize <laughs> yarayan şeyler. Yani şimdilik iyi gibiyiz. Devam edelim. Şu Saruhanları halledelim. Burada böyle kılçık gibi kaldılar. Biraz para biriktireyim de onu halledeyim. Bu ne ya? Ayda. Bizim vasallar bize karşı öfkelendiler biraz. Bu elemanlardan ben ne kadar para alıyorum bu arada? Baksana güzel para alıyoruz ya bunlardan. Şu karesilerden mesela iki seksen altı duka para alıyorum. Burayı ben yönetsem bu kadar para gelmez büyük ihtimalle bana buradan. Bir de üç K asker çıkartıyorlar. Asker konusunda çok iyi ya yurtluk muhabbeti. Hatta bu Saruhanlıları da belki bir yurtluk alabiliriz dostlar. Ama çok fazla yurtluk da yapmak istemiyorum. Çok fazla yurtluk yapınca bu diplomatik harcamamız artacak bizim. Bayağı sıkıntı yaratır diye düşünüyorum ilerleyen zamanlarda. Ama sıkıntı yaratırsa da anneksleriz ya. Ne olacak ki sanki canım, değil mi? Anneksleriz geçeriz. Aylık gelirimiz şu anda otuzları buldu. Şu hükümdar saraylarını her yere yapalım. Başka yapabileceğimiz bir yer kalmadı zaten. Evet, hak iddiasında bulun dediğimizde Saruhanlılara neden hak iddiasında bulunamıyorum bilmiyorum ama hak iddiasında bulunamıyorum abi. Bu adamlarla bizim bir şeyimiz mi var ya? Yo. Allah Allah. Vallahi savaş sebebi olmadan gireceğim galiba ya. yirmi beş istikrara mal olacak bize. Hamitoğulları, Menteşeoğulları da geliyormuş. Vallahi tek seferde bunları da yiyebiliriz biliyor musun? Girdim ya. Vallahi hiç acımam. Hiç acımam abi. Yapacak bir şey yok. Şöyle Üsküdar'da toplanalım. Evet yani sadece bizim yurtluklar bile bunları harcar gibi ya. Baksana oğlum çok güçlüyüz lan. Yurtluk, yurtluk işi bayağı O P ha. Nerf getirebilirler buna. Bayağı O P. Baksana abi. Benim hiçbir şey yapmama gerek yok bile şu anda aslında. Menteşeoğulları savaşa gelmemişler bu arada. Korkmuşlar. Okey. Saruhanları yurtluk da yapamıyorum abi. Çok ilginç. İşgal edilmemiş Manisa. Edelim. Bursa, Adranos ve İznik'e kadı etkinliği geldi. Yapı maliyetleri düşüyor. Yakınlık maliyeti düşüyor ve huzursuzluk azalıyor. Çok güzel. Müftü verirsek ne oluyormuş? Kabine verimliliği. Yok ya, kadı verelim. Kadı iyidir. Kadı efendi. Bu arada şuradan basabileceğimiz binalara bir bakalım. Şu aylık prestij veren yerleri de aslında basabiliriz. Bunlar da prestij versin. Prestij kazanmak zor oyunda. O yüzden prestij binaları da bence basılmalı. Güzel. Seferber boyutumuz da arttı. Ne kadar çıkartabiliyoruz şu an? Yani şu an gelmedi herhalde. Ya üç tane mi arttı sadece? <laughs> yüzde on diyor. Daha fazla olması gerekiyor bu arada. Niye öyle oldu anlamadım. Tamam, Manisa'yı da işgal ettik. Şimdi gelirler herhalde. Aynen. Saruhanlıları yurtluk. Hamitoğullarını yurtluk. Para güle güle. Evet. Bunları da yurtluk yaptık dostlar. Güzel, bence güzel bir bölüm oldu. bir saat kırk üç dakika olmuş. Bunu işte editle meditle belki bir saate kadar düşürürüm. Bilmiyorum kaça kadar düşüreceğimi. Ama güzel bir bölüm olduğunu düşünüyorum. Lütfen videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Bu tarz videoları seviyorsanız mutlaka abone olun. Bir sonraki Europa Universalis beş videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.